YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Birkaç test daha yapacaklarmış.
Ya ne testi be, ne testi ya? Her tarafım delik deşik oldu be. Bir su içsem fışkıracak vücudumdan ya.
Baba.
Tamam. Beni Mustafa ile yalnız bırakın hadi.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ben de oğlum, ben de, ben de, ben de sen aileni bizi bırakıp gideceksin diye çok korktum. Doğduğun, büyüdüğün toprakları, annenin mezarını bırakıp gideceksin diye çok korktum oğlum.
Baba, ben seni üzmek istemedim ki. Ben kimseyi üzmek istemedim ama bana başka çare bırakmadınız.
Ya işte hayatımız sakin akan bir ırmak gibiydi. İşte böyle bir coşup taşınca biz de şaşırdık ne yapacağımızı. Doğruyu yanlışı düşünemedik oğlum ya. Neyse, geçti gitti işte yani. Ama bak, sakın bir daha bizi terk etmeye kalkışma, tamam mı? Bak, teklemeye başladık oğlum. Yani bak, terk edersen bu ihtiyar adamın kalbi en fazla iki gün dayanır bu işe ona göre.
Öyle deme baba.
Ya Mustafa, gel dön şu konağa ya. Kırma beni hadi. Al sevdiğin kadını, dön evine oğlum.
Gonca oradayken nasıl olacak baba? Maria ile aynı konakta. Olacak şey mi?
Ya oğlum, buluruz onun da bir çaresini oğlum ya. Bu dünyada bir olmuşla ölmüşe çare bulunamaz. Sen dön ailene. Yine etle tırnak gibi birlikte olalım. Hep beraber olalım. Anneciğinin vasiyetini yerine getirelim oğlum. Ha? Kırma beni hadi bakalım.
Çocukları arasında en çok Mustafa'yı sever babam.
Neden?
Anneme en çok o benzediği için. Merhameti, kalbinin güzelliği, fedakarlığı, zekası, bakışları. Hep annemi hatırlatır babama. O yüzden onu bir ayrı sever.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.